Video atmıyordum köyde olmama rağmen. Bir üç beş dakikada olsa dedim bir canlı yayın açayım. Hazır interneti çeken yerden yakalamışken. Zaten bir iki kişi izlerse izler ama en azından burada video kalıyor. Kalsın dedim. Çünkü biz bir müddet korona olduk arkadaşlar ailecek. Nenem, dedem, annem, babam, ben hep beraber. Onun için doğru düzgün, şu an ses tam nasıl geliyor bilmiyorum ama onun için doğru düzgün video çekemedim de atamadım da inanın. Bayramda da yani yeni yeni iyileşmiştik. Şu anda bayram haftasının sonundayız. Bugün pazar zaten. Artık resmi tatil de bitti. Köyler çok kalabalıktı. Bir sürü gelen giden oldu. Biz de çok şükür şu anlık iyileştik. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ama hastalıktan dolayı maalesef video çekemedim. Çok kısa bir çekim dedim. Şimdi bizim köy şurada, bilenler bilir. Zaten takipçilerden izleyen olur. Onun için burayı biliyorsunuzdur. Bolu Mengen Hayranlar Köyü'ndeyiz şu an. Üç tane ineğimiz kaldı. Bahar, Papatya ve Yonca kızımız. Onlar şu an orada geziyor, görüyorsunuz. Ben de onları aldım. Ve bizim yaramaz oğlumuz var bir tane, Dallas, Alaş'ın oğlu. Onu da getirdik. Fazla dışarıya çıkartmıyoruz bunu normalde. Böyle anca tek başına çıktığı zaman yanımıza takılıyor. Yoksa çok yaramaz arkadaşlar. Haylaz gidiyor bakın şurada. Şu an canlı yayın olduğu için görüntü kalitesi biraz düşük olabilir. Onun için zoom yapmayayım. Öyle bu anı bir beş dakika çekeyim dedim. Dediğim gibi korona karantinamız da bitti çok şükür. Yavaş yavaş piyasaya çıktık. Bugün otlar biçildi. Artık güze doğru giriyoruz biz de. Yulaflarımız kesiliyor. Bundan sonra balya işi olacak. Hazır iyileşmişken başka da bir Allah'tan bir sıkıntı yaşamazsak bundan sonra inşallah güzel birkaç video çekmeyi düşünüyorum. İnekler şurada, şu an yanlarına gitmeyeceğim çünkü orada çekmiyor arkadaşlar internet. Sadece bu açıklıkta çekiyor. Sadece şöyle iki dakika zaten korona olup iyileştiğimizi söylemek için açtım bu yayını. Bayağıdır video atmıyordum. Çok istiyorum düzenli video atmak ama inanın köy şartlarında zor oluyor. İnternet ayrı bir sıkıntı. İşten güçten vakit de bulamıyoruz. Anca böyle ara ara fırsat buldukça video çekebiliyorum. Hiç yoktan çekeyim dedim. Görüyorsunuz Dallas'ı. Şuradan bakın. Heh. Yavaş yavaş geliyor. Buralarda geziyor arkadaşlar. O da alışıyor. Güzel oldu onun için de. Alışsın hayvan yavaş yavaş. Şimdilik durumumuz bu arkadaşlar. Şimdi inekler orada gezecek. Saat kaç bu arada ona da bir bakayım. on yedi elli beşmiş şu an. Böyle bir yarım saat, bir saat falan daha hayvanları ben burada otlatırım. Zaten üç tane var.
Dallas'a da sahip çıkaraktan kaçmasın diye. Çünkü bazen aşağıdan araba geçiyor şu yoldan. Arabaya saldıracağım diye uğraşıyor. Veya başka bir insan veya hayvan görürse de bu peşinden gidiyor. Öyle değişik huyları var. Ona da sahip çıkaraktan inekleri burada gideceğim inşallah. Kısa bir yayın açayım dedim. Uzun zamandır video çekmiyorum diye. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Çünkü biz bayramın Arife günü, bayramın birinci, ikinci günü falan hastaydık. Doğru düzgün dışarıya da çıkamadık. Anca yeni yeni kendimize geldik. Bu arada suyu doldurmuştum da kapatayım. Bu su bunlara birkaç gün yeter. Depomuz var burada. Depoyu dolduruyoruz. Depodan doğru da burada suyumuzu dolduruyoruz. Hayvanlar şimdi yukarıda. Birazdan gelir içerler zaten. Durum bundan ibaret arkadaşlar. üç beş dakika video açayım dedim. Durumdan da bahsettik. Şimdi kapatıyorum. İzleyen izlemeyen herkese teşekkürler. Geçmiş bayramınız tekrar mübarek olsun. Görüşürüz arkadaşlar.